Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yok. Korkma tamam. Kanka Edgar düştü. Güçlendirecek kadar şeyim yok. El Primo aldım bu sefer. Blok almışım El Primo'da. El Primo senin El El Primo. Tek hesaplaşma nişan cennetim. Tamam yeneyim bu El Primo'yla. Şöyle atlayayım. Puh. Puh diye öldürüyorlar değil mi? Kolay lan El Primo'yla oynamak. Çok güzel senin öyle. Kanka gitti kattan çalmışlar. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. El Primo, El Primo'ya saldırıyor. Arkadaşlar kanka El Primo, El Primo saldırıyor. Ha? Ha, El Primo, El Primo saldırıyor. Bayağı garip. Benim diyor gerçek El Primo benim sensin. Sen benim kostümümü giymişsin diyor. El Primo. Hesaplayma. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay. Video beş on dakika falan sürer. En fazla en az beş dakika sürmesi İstiyorum. I always come back. I always come back. I always come back. Arkadaşlar ben level Ovi bile oyuncuyum. Level Ovi. Level Ovi neredesin lan? Sen öldüreceğim. Va a a a. Diye. Ne diyorsun lan? Öldüm abi. Abi bak çok az canım. E benim benim oyuna bir şey oldu. Benim oyuna bir şey mi oluyor? İkide bir canım gidiyor.
Oh my god. Feda. Şimdi arkadaşlar ben El Primo'nun canımı feda ediyorum lan. Bunlar zehirli gaz. Ay ay ay. Bu canla görünmemem lazım. Benim güzel. Arkadaşlar şunu bir öldüreyim. Öldüğüm abi. Öldüğüme bak çok. Af bayılayım lan. Bayılayım lan bak. Ha, öldürdüm. Öldüm kanka. Dördüncüyüm. Dördüncüyüm. Ne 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 ne. Good değil. Bu video beş dakika olacak. Bu videoyu ben beş dakika yapacağım. Ay'a koyuyorum beş dakika yapmazsan. beş dakika yapacağım. beş dakika. Şimdi ben çok sinirlendim. Onları... Şimdi ben çok sinirlendim lan. Onları öldüreceğim. Eh. Kom. Bom bom bom. El Primo. Kasını gösterdi arkadaşlar. Arkadaşlar yolcu yolcu bakalım savaş amca ne demiş. Savaş bitmeden hiçbir şey yapmıyorum. O o şey değil mi? Arkadaşlar kadın şey lan. Kadın kanka bu. Bu yüzde yüz oyuncak bebek. Şimdi ben seni gördüm Nita. Nita görmediğimi sanma. Nita görmediğimi sandı galiba. Kanka bu ne lan? Elde. Aldım. Hadi kanka aldım ben. Tamam. Tek hesaplaşma bitti. Neredesin ha? Neredesin? Aa, Colt'tayız. Colt kanka. Özür dilerim lan. Yürümüyor lan bu. Kazandım. Video bitti. Hepsine bay bay. Bay bay arkadaşlar.